Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü Beşiktaş videolarımızın daha çok Kartal'a gönül veren taraftarların önüne düşmesini istiyoruz. Yapması zor olmasa gerek. Evet, Kara Kartal'daki gelişmeleri sizlere aktaracak olduğum video geliyor. Bir giden var, bir gelen olacak. Transfer söz konusu ve teknik direktör Şenol Güneş'in yapmış olduğu açıklamaları başlıklar halinde bir değerlendireceğiz. Dilerseniz ilk olarak buradan başlayalım. Şimdi Beşiktaş'a biri geliyor, biri gidiyor dedik ve bu geli gidişler aslında devre arası rakam boyutunda yine daha fazla olacak. Çünkü geçen sezon devre arası da bunu yapmıştı. beş gelen beş giden olmuştu. Yazbaşı transferlerinin hala geri dönmemesi Beşiktaşları oldukça kızdırıyor ve Şenol Güneş bu konu üzerinde bazı açıklamalarda bulundu. İşin doğrusu son galibiyet moral verdi vermesine ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki taraftarlar bazında hala stres ve gerginlik var. Beşiktaş'a gönül veren taraftarların sosyal medya hesaplarından yapmış olduğu açıklamaları bizzat takip ettiğimden dolayı söylüyorum. Ve Şenol Güneş gibi teknik direktörleri hani sıkıştığında çözüm araması gerektiği yerde bir limana başvurması pek hoşumuza gitmedi. Evet, o Şenol Güneş bu sefer bazı açıklamalar yaptı. Bazı futbolcularını değerlendirdi. Performans anlamında ve neden zorluklar yaşadıklarını dile getirdi. Ve bu dile getirdiği şikayetleri kabul etmiyoruz derseniz yeridir. Çünkü büyük takımlar bahane üretmez, çözüm üretir. Beşiktaş gibi bir takım biz üç kulvarda trafikte yorgun kalıyoruz gibi bahaneler üretmemesi gerekiyor ve buna hazırlıklı olması gerekiyordu. Aksi takdirde bu şekilde sezonu bitiremez. Bitirmesine bitirir ama beklenilen noktanın uzağında bitirir. Evet, o Şenol Güneş'ten çarpıcı açıklamalar geldi. Ve diyor ki bizim ezildiğimiz tek karşılaşma Brüj maçı olmuştu. Gerçekten de öyle olmuştu. Çok seyahat ediyoruz diyor. Bu durum bizi olumsuz etkiliyor. Fiziksel düşüşler yaşıyoruz dedi. Ve bu söz ne anlama geliyor? İşte üç kulvarı hazır değiliz. Trafik oldukça bizi yoruyor, uçuşlar yoruyor derken bütün takımlar zaten bu tür seyahatleri yapar ki şimdi Türkiye Kupası gibi üçüncü kulvarla gelecek. Acaba ne yapacak? Çok seyahat bizi olumsuz etkiliyor dedi ama maçtan daha çok diyor seyahatlerden kaynaklanan sıkıntılarımız var. Ve tabii ki bir de maç trafiği. Biraz evvel belirttiğim gibi yani bunlar bahane değil. Bana kalsa bahane değil. Beşiktaş şampiyon olduğu sezonlarda da çok seyahatlerde bulunmuştu. Şu an İstanbul takımlarına baktığınız zaman rakamsal bazda oldukça fazla ve fazla bir seyahat yapmıyor. Eğer siz yurt dışı arada bir yapmış olduğunuz deplasmanları seyahat olarak kabul ediyorsanız bu tabii ki endişe verici bir durum haline gelir.
Sezona başlarken diyor kanat oyuncularımız yoktu. Onlar yavaş yavaş geri dönüyorlar. Rashica gibi. E, bu arada kaybedilen puanlar ne olacak? Yavaş yavaş geri dönüyorlar. Fakat oldukça da geç geri dönüyorlar. Atalan Üsküdar'ı geçiyor. Diğer taraftan Mert Günok'a değindi. İki hafta olmayacak. Muhtemelen de milli maçlar arasından sonra kadrodaki yerini alacak. Daha çarpıcı açıklama Onana ile ilgiliydi. Adaptasyon ve algılama sıkıntısı yaşıyor diyor. İşin doğrusu Beşiktaş'a dört milyon avroluk bir kazık oldu. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin kıymetli parası çöpe gitti desek yeridir. Ve Chamberlain'dan oldukça mutlu olduğunu belirtti. Oyuncunun kaliteli olduğunu belirtti. Fiziksel anlamda hazır hale geldiği zaman çok daha farklı bir Chamberlain izleyeceğimizi, takıma katkı sağlayacağını ifade etti de ne zaman? İşte soru bu. Ne zaman? Ne zaman hazır hale gelecek? İşte hazır olmayan futbolcuların transferlerinde böyle gecikmeler söz konusu oluyor. Ben bunu en başta ifade etmiştim. Şimdi oyuncu alıyorsunuz ama fiziksel anlamda hazır değil. Bir, bir buçuk aya ihtiyacı olacak. Bir, bir buçuk ayda da siz altı yedi karşılaşma oynayacaksınız. Bu da çok değerli. Evet, iyi bir futbolcu ama hazır olmayan bir futbolcu Beşiktaş'a hiçbir şey katamaz. Yani bu arada hata alan Üsküdar'ı geçerken oyuncunun performansını beklemek ne kadar doğru? Rebic'le ilgili herhangi bir sorun olmadığını fakat oynamayan da bir futbolcu olduğunu belirtelim. Evet, Milan'dan geldi. Ne zamandan beri Milan'dan alınan futbolcular sıradanlaştı diyebilirsiniz. Oyuncu sürekli olarak belim ağrıyor diyor, oynamıyor. Hocaya göre problemi yok ama hantal bir futbolcu mu yoksa başarısız bir oyuncu mu? İşte bu sorulmaya başlandı. İşte Beşiktaş'ın transferlerinin geri dönüşünün olmamasının sıkıntılarını şu anda yaşıyor. Yoksa maç trafiğidir, şudur budur. Bu geniş kadro bunu kaldıracak güçte olmalıydı ve hazır halde olmadıklarından dolayı bir de buna Afrika kupaları eklenecek ki hocanın işi bir hayli güç. Beşiktaş'tan da bu sabrı göstereceğini pek düşünmüyorum. Şenol Güneş şu an transfer değil, kadromuzda neler yapabileceğimizi konuşmamız lazım dedi demesine ama devre arası transferinde işaret etmiş oldu. Bu doğrultuda Kartal'da çalışmalar var. Değerli futbolcuları var, ilgi de var. Özellikle bir futbolcusu var ki Almanlar ona kancayı takmış durumda. Alman basınının, yani Deutschland basınının servis ettiği bir haberi sizlerle birlikte paylaşacağım ve bunun yanı sıra bir futbolcu da var ki o da Kartal'ın yaz başında gündemine gelmişti ve yeniden gündemine geldi. Redmond'la ilgili sorular var. Şimdi Redmond'la ilgili bir bilgi daha vereyim. Evet, Beşiktaş'a yazdılar yazmasını ama Trabzonspor'la Bakasetas takasında değerlendirileceği yönünde bir başka haberde servis etti İngiltere basını. Bu konuyla ilgili gelişmeleri bekleyip göreceğiz. Evet, büyük takımlar çok sabretmezler. Yani futbolcu geri dönecek ama bir yılı tamamladıktan sonra geri dönmüş ne işe yaradı? Ve bu durumda transferden başka çare kalmıyor ki. Hani işleri yoluna gitmeyen takımlar çözümü daha ziyade transferde arıyorlar ve Beşiktaş da bu takımlardan biri olacak.
Eğer yaz döneminde yapmış olduğu transferler takıma oturmuş olsalardı, şu an verim veriyor halde olsalardı tabii ki bu durumlardan söz ediyor olmayacaktık. Alman basını yazdı. İki Alman ekibinin bir futbolcuya, Beşiktaşlı futbolcuya talip olduğunu ve hatta yirmi milyon avroluk bir bütçeyle birlikte devre arası Beşiktaş'ın kapısını çalacaklarını ifade ettiler. Kim bu Alman takımları, kim bu futbolcu hemen belirtelim. İki Alman ekibi dedik. Bu sayı giderek de artabilir. Aslında Beşiktaş o futbolcusundan otuz milyon avro gibi bir beklentisi vardı. Ama şu an için yirmi milyon avro. Bu rakam tabii ki doğruysa haber artarak da devam edebilir ki hani çok istiyorlarsa bunu da yapabilirler diyebiliriz. Gedson Fernandes'ten bahsediyorum ve iki Alman ekibi Borussia Dortmund ve Mönchengladbach oyuncuya talip olduğu haberini Alman basını servis etti. Hatta Borussia Dortmund'un yirmi milyon avroluk bir bütçe hazırladığını ifade de ettiler biraz evvel belirttiğim gibi. Pekala, Gedson Fernandes gittiği takdirde ki değerini bulduğu gibi satılacağından bahsedebiliriz. Beşiktaş'ın hedefinde hangi futbolcu var? Şu an itibariyle Burak Yılmaz'ın yakın arkadaşı olan bir futbolcu olduğunu, eski takım arkadaşı olduğundan bahsedebiliriz. Aslına bakarsanız Şenol Güneş'le yabancı olmadığı bir isim. Yaz başında da gündeme gelmişti fakat bu transferin gerçekleşmesi bir ayrı güçlü. Soru işaretleri de var. Hemen futbolcuya geçelim. yirmi altı yaşındaki Yusuf Yazıcı'dan bahsediyorum. Geçen sezon Trabzonspor'da kiralık olarak forma giymiş ve sakatlıklarından dolayı verim vermemişti. Fakat bu sezon lige iyi başladı. Fena gitmiyor desek yeridir. Şimdi Burak Yılmaz devreye girdi. Hani Gedson Fernandes'in ayrılması durumunda ki zaten Beşiktaş'ın şu anda bir Redmond beklentisi var ve bunun yanı sıra olmadığı takdirde bir on numara alacağından söz edebiliriz ki bu boşluğu dolduramamıştı. Ve Yusuf Yazıcı'yı gündemine aldılar. Burak Yılmaz oyuncuyla oldukça iyi abi kardeş ilişkileri var ve yirmi altı yaşındaki futbolcunun Beşiktaş'a gelmesi konusunda çaba harcıyor ki bu transfer de bir hayli kolay olacak çünkü sezon sonu sözleşmesi bitecek olan bir futbolcu. Ha, ne verir ne vermez konusunda sizler yorum yapabilirsiniz. Fakat böyle bir gelişme var. Şenol Güneş'in de elin değmesiyle beraber kendini bulabilecek olan bir futbolcu olduğu ifade ediliyor ve Trabzonspor kısmı da var. Tabii ki oyuncunun Türkiye'ye gelmesi halinde Trabzonspor'la da bir anlaşma yapması gerekiyor. Biraz kolay ve bir o kadar da zor bir transfer olduğundan bahsedebiliriz. Beşiktaş'ın böyle bir hedefi var ve bu hedef doğrultusunda Burak Yılmaz aracı. Bakalım devre arasında bu tadilatı gerçekleştirebilecekler mi? Bunu zaman gösterecek. Gedson'un ayrılığı, Yusuf Yazıcı'nın geri dönüşü Beşiktaş'a ne gibi bir ilaç olur diye sorabiliriz. Bu soruyu aslında ben sizlere soruyorum. Cevap ve yorumlarınızı merak ettiğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Kartal'daki şimdilik gelişmeler bu şekildeydi. Ha, bu süreç bu şekilde devam ettiği takdirde tabii ki farklı araçlarda söz konusu olacağını belirterek videomu bu sefer burada noktalandığımı ifade ederek sizleri selamlıyorum.